Ben gidersem, gitmek zorunda kalırsam bu aile dağılır. Bereketli topraklar yok olur. Babama söz verdim. Ne pahasına olursa olsun bu aileyi koruyacağım. Bereketli toprakları koruyacağım. Tıpkı onun yaptığı gibi. Bereketli topraklar hiçbir zaman satılık olmadı. Bunu herkes anladı. Ama bir tek Cemal Karahanlı razı olmadı. Karahanlıların bu kadar ileri gideceğini düşünmemiştim. Bildikleri tek şey yakıp yıkmaktı. Düşmanlıktı. Hazırlıklı olmalıydık. Kimse kan davası demedi. İntikam demedi. Babamı kaybetmiştim. Kızgındım, öfkeliydim, çocuktum. Kimse duramadı önümde. Ne annem ne de başkası. Kendi kararımı kendim verdim.
O gün bu topraklarda çok şey değişti. Silahlar çekildi, kararlar alındı, sırlar gömüldü. Bekleme sırası bizdeydi. Karahanlılar saldıracaktı. Ama annem hepimizin kaderini değiştirdi. O gün Karahanlılara ne söyledi? Savaşın başlamasını nasıl durdurdu bilmiyorum. Defalarca sordum ama söylemedi. İntikam için kimse ölmeyecekti. Savaş o gün durmuştu. Şimdi bana diyeceksin ki, biz burada şimdi niye geçmişi konuşuyoruz? Haklısın. Ben de geçmişte işim bitti sanıyordum. Ama yanılmışım. Kim bilmiyorum. Nedenini bilmiyorum. Ama birileri bana geçmişi hatırlatmaya geliyor. Bereketli topraklarda savaş tekrar çıkacak. Savaşmaya hazır mısın?